Therefore, take, write your notes down into your notebooks. I will not put this P D F note to the U Z E M. Therefore, take your, write down your notes into your notebooks about the example problem. Do you understand me? Okay. Listen to me, to, to me carefully. Follow the notes carefully and write your notes down here into your notebooks if you want, if you wish to study further. Okay, this is the example problem. Bearing pressure about the two-way moment. Bu P D F notunu, example P D F notunu U Z E M'e koymuyorum. Artık example'ları U Z E M'e koymuyorum. Install etmiyorum. Yani derse katılanla katılmayan arasında bir fark olsun. Böyle artık hazırcılığı falan bırakacağız. Derse katılan notunu alsın, yazsın. Katılmayan da ne yaparsa yapsın. Anlaşıldı mı arkadaşlar? O yüzden problemi iyi bir şekilde dinleyin ve takip edin. Videoları da bir hafta süreyle bundan sonra açık tutacağım. Ondan sonra kapatacağım. All lectures video I will make invisible only one week from class, after class, up to the next class, only one week. During this time you may see after one week you can you cannot be visible the slides, the, uh, videos or others documentations. Do you understand me?
From now, one week, slides and video will be visible, then they will be unvisible. Students who attend class should be different. Students who don't attend class. I am not interested in the students who don't attend class. The class is their business, not ours. But students who will attend class will be visible only one week from the class up to next class. Do you understand me, foreign students? Do you understand me? Foreign students. Yabancı öğrencilere soruyorum. Beni anladınız mı? Foreign students. Dersten sonra bir hafta diğer derse kadar slide ve video açık olacak, görünebilecek. Ondan sonra kapatacağım. Bir hafta içerisinde çalıştınız, öğrendiniz veya notlarınızı aldınız aldınız. Daha sonra kapatacağım. Oturun kitabınızdan çalışın ondan sonra. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Is understood? Anlaşıldı mı? Okay. This is the P D F note.